Japonya Başbakanı Shinzo Abe, Başbakan Erdoğan'ın özel davetlisi olarak Ankara'ya geldi. Konuk Başbakanın listesinde iki ülke ilişkileri, bölgesel ve uluslararası konular ve Sinop'a kurulacak nükleer santralde önemli bir yer tutuyor. yirminci Türk-Japon İş Konseyi'nin açılış konuşmasını yapan Japonya Başbakanı, Türkiye kelimesinin Japonlar için çok özel bir anlam ifade ettiğini belirterek iki ülke arasında uzun yıllara dayanan dostluk ilişkileri bulunduğunu söyledi. Shinzo Abe, Türkiye'nin son on yıldaki büyümesini hayret ve hayranlıkla izlediğini söyledi. Abe, İstanbul'la Tokyo'nun iki bin yirmi Olimpiyat oyunlarına adaylığını hatırlatarak İstanbul'un ev sahipliği yapmaya hak kazanması halinde ilk alkışlayanın kendisi olacağını ifade etti.
トルコと日本をつなぎ、働くことのできる皆さんは。
Aynı toplantıda Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan da söz aldı.
Geçen yıl tüm dünyaya yüz yirmi iki milyar dolardan fazla yatırım yapan Japon şirketleri maalesef Türkiye yatırım konusunda son derece cimri davranıyorlar. Ancak şunun altını çizmeliyim ki Türkiye'ye yatırım yapmayanlar Sayın Başbakan ciddi kayıptadırlar.
Çağlayan, serbest ticaret anlaşmasının bir an önce imzalanması çağrısında bulundu. Konuk Başbakan için başkentte resmi tören düzenlendi. Erdoğan'la kırmızı halıda yürüyen Abe, tören mangasını merhaba asker diyerek Türkçe selamladı. İki mevkidaş daha sonra Başbakanlık Merkez Bina'da baş başa görüşmenin ardından heyetler arası görüşmelere katıldı. Shinzo Abe medyanın sorularına da cevap verdi.
Japonya'nın birinci sınıf teknolojisinin e, kullanılacağı e, üç e, anlaşma imzalanmıştır. E, Japon nükleer e, santralleri konusunda bunlardan bir tanesi Türkiye'de, özellikle Sinop Nükleer e, Enerji Santrali projesi konusunda Japonya'ya e, münhasır e, görüşme, müzakere hakları verilmiştir. Biz inanıyoruz ki bu çerçevede e, Japonya deneyimlerini ve öğrendiği dersleri, aldığı dersleri, geçirmiş olduğumuz ciddi e, kazalardan edindiğimiz e, dersleri bu çalışmalarına aktaracak ve nükleer güvenliğin en üst düzeyde sağlanmasına katkı sağlayacaktır.
Üçüncü saç ayağı ise kullandığım uyum ve hoşgörüydü. Bu özellikle kişiler arası ve kültürler arası değişim ve paylaşım.